Kaos var. Yemin ederim ya, yapmayın yani. Genel olarak bakın, bir kişiye söylemiyorum. Burada e, lafım ne Deniz'e, ne e, Berke'ye, ne Kürşat'a, ne Aspenya'ya, ne işte Yiğit'e, ne Mehmet'e, hiçbirine değil. Yani sadece içimden geldiği için bunu söylüyorum. Gerçekten artık e, kaos çıkacak bir sebep bulmayın. Size söylüyorum chat. Size. Yani böyle kötü çıkacak bir şey olmasın, anladınız mı?
Başlasın. Önceden herkes sana cellat mı diyordu abi? Vallahi canım içi herkes e, bana cellat diyordu değil. Şöyle e, hayatıma giren çok az kişi bana Deniz diyordu. Bekar Baba teşekkür ediyorum Goldmine için. Bire geçtin şu an, birincisin. Eee... Ya ne bileyim, Özgür diyen çok az. Deniz diyenler sadece özel insanlar ama bazı Deniz diyenler de sadece özel gibi görünmek için Deniz diyorlar. Yani kim mesela? Ee, böyle ilk tanıştığım insanlar falan filan bazen böyle hani aa adın Özgür Deniz'miş işte öğrendim Deniz falan diyorlar. Öyle şeyler oluyor. Ama genelde cellat denilir. Bigo kullanıyor musun? Arkadaşlar ya ya.
Evet arkadaşlar, TikTok Olay Magazin'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, iki videoyu birleştirdim sizin için. Cemre Solmaz'ın canlı yayındaki videoyu bir, bir de Cellat otuz altının videosunu birleştirdim arkadaşlar ve izleyin. Evet arkadaşlar, bana özel insanlar Deniz der bazıları, özel günüm görünmek için. Cellat bu lafı kullanır ve bugün Cemre Solmaz da Deniz der. Cellat ismini kullanmaz ve sizin için iki videoyu birleştirdim. İyi izlenmeler dilerim arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.